Oo shit shit shit. Evet, selam dostlar. Gene PlayStation 2 oyunlarına devam edeceğim. Bayağıdır video atmıyordum, evet. Yayın da açamıyorum. Ama bir oyun keşfettim. Bu oyunu sizle oynamak istiyorum. Oyunun ismi Haunting Ground diye bir oyun. Capcom yapmış. PlayStation 2 zamanının bir oyunu. Hiçbir fikrim yok oyunla ilgili. Sadece bir tane kadın karakterimiz var. Onu yönetiyoruz. Onu biliyorum. Öyle bakalım. Sizle birlikte başlamak istedim. Tek başıma oynayacağım bu oyunu. Fatal Frame yalan oldu biraz. Bayağıdır oynamıyorum çünkü. En son sanırım en son çektiğim videodan sonra birazcık oynamıştım. Ama tabii umurunuza değil olmayabilir. Direkt başlayalım bakalım oyuna. Ben de heyecanlıyım. Bakalım new game diyorum. Başlayalım bakalım. Ma imlecim de şeyde kalmış bu arada. Onu çekeyim. Evet. Harbiden yani o görselliği veriyor oyun bana şu an. Oh, Resident Evil 7 akşam yemeği de yaptı kral. Şu an görüntü size nasıl geliyor bilmiyorum ama bana gayet güzel gözüküyor. Umarım size de öyle gözüküyordur. Aha, karakterimiz bu galiba. Emin değilim. Wow. Dört açıdan. Güzel güzel. Abi nedense PlayStation 2 döneminin grafikleri özellikle bana çok çekici geliyor. Bilmiyorum ama size nasıl geliyor? Bir yorum yazın bakalım o konu hakkında. Baksanıza abi, yani PlayStation 2 dönemi 2000'lerde, yani 2000, 2003 falan. Şu grafikte yapılan grafiklere bak. Gayet güzel gözüküyor yani. Evet. Karakterimiz ayıldı. Aklına geldi de ben ne yapıyorum burada am.
Bu arada YouTube'a istersen Resident Evil Code Veronica da çekebilirim. Oyunu bir kere oynadım ama YouTube'a da çekmek isterim tabii ki. Az bilinen bir Resident Evil oyunu. Global olarak. Fanlarını saymıyorum zaten. Herkes biliyordur zaten. Ama Capcom biraz onu geriye ettiği için çok kişi bilmiyor. Evet, kurt <laughs> Capcom oyunu olduğunu buradan anlayabilirsiniz. <laughs> Ama bu sefer zombi değil galiba. Ama oyunun kapağında gördüğüm
Huey.
sanırım köpek bizim arkadaşımız galiba, dostumuz galiba. Emin değilim. Bu arada altyazılar varsa açmayı unuttum. Of, müzik çok iyi değil mi? Ve bir yüklenme ekranı. Güzel. Bakalım ilk 4 dakikadan bize sadece ara sahne izletti ve şu anda kontrol bende galiba. Aynen öyle, güzel. Gayet güzel gözüküyor bu arada oyun. Bilmiyorum sizin fikirleriniz ne ama ben bir de Lose Scanning kullanıyorum emülatörler için. Yani size daha 60 FPS gibi bir görüntü gelecek harbiden, 30 FPS değil. Bana da yani şu anda 60 FPS oynuyorum ben de aslında. Çok güzel, akıcı bir şekilde. Okey. Okey, arkaya dönemem diyor, oradan çok korktum gibi bir şeyler söyledi. Eyvallah, kamera açılarımız gene aynı, kontroller zor. Alıştığım için sorun yok ama şu aşamada. Etkileşim IO. X'e değil etkileşim. X'e koşuyor çar. Etkileşimler şu aşamada yok galiba, okey. X'e koşuyoruz. Okey, koşmaya gerek yok ama. Şurada bir kırmızı bir şey var, sanki etkileşime girilebiliyor onunla. Deneyelim mi? Şu aşamada bütün tuşları denedim ama. Aa. Okey, bir şey yok, o zaman ilerlemeye devam ediyoruz dostlar. Oyun gayet güzel gözüküyor. Beğendim. Sizin de hani oynadığınız oyunlar var mı? PlayStation 2 döneminden bilmiyorum ama. Varsa bir yorumlara yazın veya önerileriniz varsa onlara da yazın. Okey. Güzel bir courtyard'dayız. Etkileşime girme tuşunu hala oyun söylemediği için yapacak bir şeyim yok şu aşamada. X değil. Üçgenmiş kardeşler. Okey.
Bir tahta kutonu itmem lazım dedim. Kapı açılmıyor. Eyvallah hocam. Tamam. İnceleyelim bakalım. Niye geçemiyorum? Ha, şey varmış. Aha, şurada bir delik gördüm. Tamam, okey. Oraya sonra gireceğim. Büyük ihtimal oradan gireceğiz gibi hissettim çünkü. Şu kısımlara bakmak istiyorum. Aha, bir yer daha. Şu kırmızılarla bir şey yapılacak gibi ya. Çok göze çarpmıyor mu arkadaşlar? Şu kırmızı varil mi diyeyim artık, ne diyeyim? Taş, tuğla, ne derseniz. Çok göze çarpmıyor. Bak şurada beyaz bir şey parlıyor gene. Fatal Frame'de de vardı bu olay. Orada da bir şey var demek ki, oraya da gitmemiz lazım. Bura kilitlenmiş. Kapı var. Okey. Şu an ne yapacağımı bilmiyorum. Ama büyük ihtimal oradaki arkadaki gördüğüm delikten gideceğiz arkadaşlar. Ama şuradaki kapıyı da denemek istiyorum. Şurada bir merdiven gidiyor ama. Buraya da bir çıkayım. Pembe bir çiçek var. Alamıyorum. Eyvallah. Aha. O, bura hala çıkmaya devam ediyor lan. Evet. Oyun hiçbir şey demeden böyle o etrafa bıraktı beni. Ben de bunu çok bayılıyorum. Çok seviyorum bunu ya. Abi kendim keşfetmek istiyorum çünkü. Çok güzel bence. Çok güzel bir olay bu. Hani biraz şey olacak ama hani böyle yeni çıkan aptal saptal oyunlardan örnek vermem gerekirse gayet çok güzel bir deneyim sunuyor. Eyvallah, burada da bir şey yok. Şurada bir kapı var. Buraya bir tık daha yukarı çıkıyordu bu arada. Buraya da bakacağız. Aa. Tamam eyvallah. Hangi tuşla etkileşime girdiğimi hala anlamadım arkadaşlar bu arada. Teşekkürler. Onu da belirtmek istedim. Şuradan da bir şey yapamayacağım gibi. Evet. Bu videoda bu arada Fatal Frame videosu gibi ön gösterim olacak. Ama nasıl diyeyim, bu seri izlenmese bile ben çekmeye devam edeceğim. Çünkü bu oyunu oynamak istiyorum açıkçası. Okey, şuraya geçemiyorum. Şurada bir kapı var. Burayı açabiliyor musun? Burayı da açamıyorsun galiba. Aa yo, açtık. Süper. Oo. Bak şaşırttı bu beni. Normalde eski PlayStation oyunlarında bir yerden bir yere geçerken yüklenme ekranını koyarlardı. Ki Resident Evil'lar, eski Resident Evil'larda bildiğiniz gibi kapıdan geçerken kapı animasyonu girip sizi korkuturdu aslında. Çünkü öbür odada ne olacağını bilmediğiniz bir yere giriyorsunuz. Korkardınız. Ama bu oyunda böyle bir şey yok. Çok garip. Ve bir cutscene girdi. Eyvallah.
Tik tak tik tak. Evet. Bir hanım abla bizi izliyor galiba. Emin değilim. Şu aşamada bu karakterin niye burada olduğundan da emin değilim bu arada. Ben bunu tablo sanmıştım lan.
I've gathered some clothes for you.
Senin için iyi kıyafetler var burada diyor.
Wait, don't go.
Bekle. Gitme dedi.
Excuse me, but where are we?
Özür dilerim ama ben neredeyim dedi. Şu an bir şey var bu arada.
And how did I get here?
Ses ya şey var. Nedir ona? Aklıma gelmedi şu an ama.
Yes, master.
Sesle görüntü uymuyor yani.
We will keep her here for a while.
Farkındasınız. Olabilir.
I will make sure she stays comfortable.
Emülatörden kaynaklı da olabilir. Emin değilim. Evet. O kızın işte konforlu olduğuna emin olacağım falan dedi. Bir tabloya bakarak evet efendim diye. Yani sanırım o hanımın efendim dediği adam bizi kaçırmış galiba. Öyle bir şey anladım hikayeden şu aşamaya kadar. Deminden sesler falan yankılandı ama ya oyundan da olabilir. Oyun ara sahnede bunu özellikle yapmış da olabilir. Veya emülatörden kaynaklı dediğim gibi bilmiyorum. Büyük ihtimal emülatörden kaynaklı ama. Çünkü ana oyunda hiçbir problem yoktu. Veya ilk cutscene'de en azından. Olabilir, emin değilim arkadaşlar. Eski oyunlar zaten. Ama ben size anladığımı dedim yani şu aşamada. Yuvarlakla mı giriyorum etkileşime? Dur bakayım. Evet, yuvarlakmış bu arada. Tamamdır. Emin oldum şu aşamada yuvarlak olduğuna. Şurada kıyafet var dedi. Aa, change clothes, yes or no. Giyelim abi. Doğru. Kadın yatağın üstünde senin için kıyafetlerim var dedi. Giyelim abi. Ve yanlışlıkla ara sahne soktum galiba bunu yaparak, evet. Oo, shit shit shit. Okey. Sorun yok gibi. Ve tablonun arkasında biri var sanki.
Aman botları da çektik. Mis. Okey. Hanım hanımcık bir kız olduk. Güzel. Şu saat sesi benim var ya, şu psikolojim bozulmuş şu an ya. Anneannemlerin evlerin küçükken anneannemin evinde falan kalırken bu saatler vardı var ya. Sinirim bozuyordu vallahi. Siz de yaşamışsınızdır illaki. Bu saatte bir yerde uyumaktan falan.
Wait a minute.
Bir dakika.
I remember being in the car with...
Evet. Bir şey, arabada bir şey hatırladım dedi. Sanırım bu adamın onu aldığını falan hatırladı. Deminden çünkü deminki kadınla konuşurken ara sahnede girmişti öyle bir şey. Ben de dedim ki sanırım böyle bir şey oldu. Doğru tahmin etmişim galiba. İşe yaradı ama şu an ne yapmalıyım? Bu yerin ana şey haritasını bulmam lazım falan dedi. Okey. Hah, öğretiyor sonunda oyun bana. Teşekkür ederim. Kareyle kick atabiliyorum. Üçgenle de okey. Tamam. Üçgenle de etkileşime girebiliyorum veya bir şeyler alabiliyorum. Okey, tamamdır. L1 ile eğiliyorum. R1 ile de geriye step atıyorum. Evet, kontroller biraz garip. Ama alışacağız. Koştuktan birkaç saniye sonra kare butonuna basarsan diyor. Tackle ne demek bilmiyorum ama düşmanla bir şey yapıyormuşum galiba. Okey. Action has been saved your file. Güzel. Sanırım menüye falan eklendi dedi action'lar. Eyvallah. Tamam, okey, tamam. Şu an her şeyim açıldı. Tamam, güzel. Demek ki ilk olarak buraya gidip ara sahne falan görmemiz lazım. Büyük ihtimal burada bir şey kalmadı. Geriye döneceğiz şu aşamada. Bu kapıyı da açabildim. Tamam, etkileşimler yuvarlak arkadaşlar. Aklında tutalım. <laughs> Okey, güzel. Etkileşimlere girebiliyorsak bir girelim abi her yerde. Okey. Bir sandık diyor. Kullanılmış kıyafet sandığı mı ne, öyle bir şey olması lazım. Öyle bir şey dedi yani. Okey, şu kapıdan gideceğim bakalım. Gitmesem mi veya? Çünkü bura harbiden bir yere gidiyor. Benim geri gidip o sandıkları falan kırmam lazım. Sandık dediğim de artık ne varil mi ne öyle bir şey. Ya Resident Evil 4'te kırılan şeyler neydi ya? Şatodaki yerde özellikle. Onlardan işte. O şiş. Okey, geri gideyim o zaman kral. Burada bir şey kalmadığına göre. Bir geri gitmek istiyorum ben buradan açıkçası. Abi şu olay çok güzel bu arada ya. <laughs> Eski Silent Hill'lar işte Resident Evil'lar gibi kapıdan kapıya çıkınca yükleme ekranı girmiyor ya. Tak diye oyuna devam edebiliyorum bak, çok güzel bu.
Ha bak şu aşağıda bakın. Sağda şu an gözüküyor. Şu an gösteremiyorum tabii ama <laughs> onları kırmak istiyorum. Onlar bence kırılabilen bir vibe verdi bana. Kırılıyor onlar yani. Şurada var mıydı peki? Ha bak burada da var. Burada gördüm. Buradan gördüm bunları. Kare dedim. Bak kırıldı. Ha bu ne dedi? Ne kanka bu? Alayım. Madalyon bulduk. Madalyonlar para olabilir, emin değilim. Şunlar kırılıyor mu peki? Bunları da kıramazsın herhalde, evet. Güzel. Zaten farklı bir renkte belirtilmiş kırabildiğim şeyler galiba. Tamam. Gideceğim şimdi aşağıda onları kıracağım. Madalyon buluyorum. Ne işime yarar hiçbir fikrim yok ama kırmak istiyorum. Bebek gibiyim anasını satayım. Renkli şeyler dikkatimi çekiyor ya. Kır abi. What's this? Aa, magnezya. Peki. Farklı şeyler buluyorum hep. Emin değilim ne işime yarayacak şu aşamada ama. Ben buradan gelmiştim zaten. Bu arada dur. Bir şeyle eğiliyordum. Aa. Okey. R1 ile de dodge yapıyoruz. Tamam anladım. Backstep dediği buymuş. Tamam okey. Demek ki düşmanlarla tabii ki de savaşacağız. Ama yakın dövüş yani tekme atarak mı savaşacağım? Başka bir şeyim yok mu benim? Yani şu aşamada oyun daha yeni başladı tabii ama emin değilim. Ki 20 dakikada kayıt olmuş zaten abi. Gayet güzel. Şunu da kırayım abi. Aa. Buradan bir şey çıkmadı lan. Tüh. Demek ki her zaman bir şey çıkmıyormuş arkadaşlar. Bunu öğrenmiş olduk. Aa orada tavşan var lan. Gel buraya, gel buraya. Tekmelemek istemiyorum seni ama çok da denemek istiyorum, lanet olsun. Tamam gitti. Eyvallah, burada başka bir şey yok galiba. Aa bak burayı açabiliyormuşuz abi. Ya işte etkileşim tuşu ne dedim anlamadım. Yuvarlakmış, şimdi açtık abi gelip. Bu ne abi? Burada da var bir şey, bunu alalım. Chamomile. Eyvallah, farklı farklı şeyler buluyoruz bu arada. İşimize inşallah yarar. Ne diyelim yani şu aşamada bilmiyorum. Okey, bir de şey vardı hatırlarsanız benim gitmek istediğim bir yer. Sanki eğilerek oradan geçebilirim gibi. Bir aralık vardı, bir boşluk vardı şurada. Oraya gitmek istiyorum. Şurası. Bunu kullanıp geçemiyorum ama. Yuvarlakla mı etkileşime girmem lazım? Evet, okey. Ha, geçemiyorum. Ben bunun için çok büyüğüm dedi veya delik benim için çok küçük dedi. Emin değilim şu aşamadan. Tamam. O zaman başka gideceğim yer yok. Yani tekrardan yukarıya gidiyorum. Tamam, eyvallah. Gidelim abi.
Şu ileride kırılabilen bir şey var mıydı? Şuraya da bakayım. Yok, ora kapı. Ama orayla da etkileşime gireyim bakayım bir. Belki açarız. Yok, okey, açamıyorum. Arka taraftan kilitli diyor efendim. Aslında şu çatıya çok kolay çıkarsın aslında sen kız. Neyse, gidelim. Oyun neye göre save alıyor bu arada emin değilim. O yüzden belki emülatörün üzerinden de kayıt alabilirim direkt. Ne olur ne olmaz yani. Okey. Başka gidebileceğim bir yer olmadığı için buradan devam ediyorum. Bakalım buradakilerle her şey etkileşime... Umarım bu televizyon çalışıyordur dedi. Çalışmıyor bir gibi kral. <laughs> Kapatalım istersen. Ses yapmasın. Eyvallah. Buralarla etkileşime giremiyoruz. Okey. Burada da bir şey yok. Şuralarda da kamera açısı değişmediği için büyük ihtimal bir şey yoktur. Aa dur, okuyamadım bu arada ya. Neyse, fazla teraziye göz attı galiba, öyle bir şey yaptı. Bir kuş kafesi. İçinde hiçbir şey yok şu an dedi. Şurada bir bebek var bu arada. Kesinlikle bunu alacağım ya. Öyle gözüküyor yani. Yani bu kamera açısını yapmışlarsa. Antika bebeğin ne işi var burada diyor. Alamadı. Tüh. Çok garip gözüküyor ama öbür nesnelere göre kesin alırız diyordum var ya. Bir adamın resmi var burada. Hiçbir şey bilmiyorum dedi. Okey. Burada da önemli bir şey yok galiba. Eyvallah. Şu aşamada o zaman deminki açtığım kapıya doğru gideceğim. Başka bir şey yapamıyorum. Saatle etkileşime girebiliyor muyum? Aha. Aa, okey, tamam. <laughs> Save yerinde bulduk arkadaşlar. Okey, güzel güzel güzel. Bu saatlerle save alıyormuşuz. Okey. Beğendim. Tamam, çok da güzel yerde noktaladık bence videoyu arkadaşlar. İlk gösterim gibi olsun dedim zaten. 20 dakika bir video olmuş. 21 dakika oldu hatta. Ben bunu keserim, editlerim falan. Siz bir 18 dakika izlersiniz zaten. Saatlerle de save alıyormuşuz. Güzel. Alalım hocam save'i. Evet, memory card. Kaydedelim abi. Okey, birinci save'i kaydedelim. Castle Suite deymişiz. Oyunun bölgesel olarak yerinde. Eyvallah, okey. Saatlerle save alıyormuşuz. Bunu tabii yeni öğrenmemem lazımdı aslında ama neyse, güzel oldu. Aşağıdaki şeyleri lootladık falan. Eyvallah. Evet. Oyun nasıl sizce arkadaşlar? Benim için gayet güzel bir oyun bence şu an. Hoşuma gitti. Ben daha fazla da oynarım ama dediğim gibi YouTube'a özel bir şey yapmak istiyorum. Yani isterseniz 5 izlensin video ama ben gene de bunu YouTube'a özel olarak çekeceğim. Yani YouTube kanalında kalmasını istiyorum. Oyun güzel. Oyun dikkatimi çok güzel çekti çünkü. Evet. Bu videodan bu kadar olsun. Dediğim gibi yayınları şu an yapamıyorum ama yaparsam da bilgilendiririm zaten Discord üzerinden falan. Discord'uma gelebilirsiniz fazla aktif olmasa da.
Öyle isterseniz Instagram'dan takip edin. Linkler falan vardır her yerde. Evet. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.